Haset insanları nasıl tanırsın ve gerçekten çevrende haset insanlar var mı? Bugün senin de benim de çevremde aslında olan ancak çok da adını konduramadığımız kişileri ve durumları konuşacağız sevgili dostlar. Sana arkadaş gibi gelir, sana dost gibi gelir ancak hasettir. Tavrı, fikri, düşüncesi, zikri her şeyi o kadar hasettir ki seni değersizleştirmeye çalışır. Seni önemsizleştirmeye çalışır ve arka planda ister istemez yavaş yavaş senin ruhunu sanki böyle yok eder, paramparça bir hale getirir. Evet sevgili dostlar, haset insanların en temel noktası. Sen ona bir şey anlatırsın, kendinden yola çıkarsın. Ne zaman ki kendinle alakalı ilgili bir şeyi anlatıyorsun, o anda hemen şunu yapar. Ya tamam neyse bak dur, sen unutma anlatacağını, ben sana ne söyleyeceğim. Başlar kendisini anlatmaya, kendisiyle alakalı olumlu yönlerini anlatmaya ama öyle bir anlatır ki ballandıra ballandıra anlatır. Yani sizinle kendi içinde rekabete girdiğinden dolayı sanki sizin de onunla bir rekabette olduğunuzu zanneder ve bu noktada da sizin o size karşı olan duygularını bu şekilde göstermiş olur. Siz ağzınızı açtığınız an sizi susturur, kendinden bahseder. Ya da diyelim ki sizin bir başarınız var. Başarınızdan bahsediyorsunuz. Tabii ki de insan başarısını ne yapacak? Sevdiği insanlarla paylaşacak. Dostuyla, arkadaşıyla, hayatındaki kişiyle. Ancak haset insanların en büyük yaptığı şey, yani tamam hani bu bir başarı ama bunu herkes yapar. Yani bu böyle çok da büyük bir şey değil gibi ne bileyim ama tabii ki yani sen başarı diyorsan başarıdır. Yani o kadar böyle lafı dolandırarak, o kadar istemeye istemeye sizi tebrik eder ki başında olumsuz düşüncelerini size dile getirir. Her yaptığınız kıymetli olan adımı, yani size göre kıymetli olan adımı değersizleştirir, küçük görür ve sonra da yani tabii buna başarı denirse şeklinde mimikleriyle de sizi eleştirmeye devam eder sevgili dostlar. Siz bunu anlarsınız. O an böyle bir kafanız karışır. Dersiniz ki ya ben arkadaşımla, dostumla önemli bir şey paylaşıyorum. Neden bana böyle davranıyor ya da neden sözüm kesiyor diye arka planda aslında sorgulamaya başlarsınız ve kalbinizin bir köşesinde gerçekten o acıyı hissedersiniz. Ancak ne hayatınızdan onu uzaklaştırabilirsiniz ne de onu yakınlaştırabilirsiniz. Çünkü alışmış olduğunuz bir düzen vardır. Haset insanların yaptığı diğer bir noktalardan biri, bu genelde akrabalarda çok olur, akraba ilişkilerinde.
Diyelim ki ben çocuğumdan bahsediyorum sevgili dostlar. Diyorum ki ya benim bir çocuğum işte böyle bir başarısı var, işte şunu yapmış, bunu yapmış, öğretmeni böyle söylemiş. Ne var canım? Yani bu senin çocuğun özgü bir şey değil ki. Bunu herkes yapıyor. Yani tamam hani sen buna başarı diyorsun ama ne var ki yani bizim çocuk da bunu yapmış. Şimdi biz yani niye abartalım ki onun yaptıklarını? Ya sanki sen birazcık çocuğu pofpofluyorsun. Sanki sen çocuğu birazcık gereksiz böyle biraz egolu mu acaba? Acaba öyle mi büyütüyorsun gibi. Hani öyle bir tavırlar sergilerler ki bir kere yüksek perdeden giriş yaparlar. Mimikleriyle sizi olabildiğince küçümserler. Şimdi kendi içlerinde, içsel anlamda size bir kere değer vermedikleri için, sizin çocuklarınız da sizin uzantınız olduğu için otomatik olarak bu şu demektir. Sen değersizsin, senin çocuğun da değersiz. Ben sizi küçük görüyorum. Yani arka planda, en alt metinde aslında bu duyguyu size anlatmaya çalışırlar. Ve siz içten içe rahatsız olursunuz. Dersiniz ki ya ben gidiyorum, insanca bir tutum sergiliyorum, oturuyorum, konuşuyorum, sohbet ediyorum, kendimden bahsediyorum, evladımdan bahsediyorum, eşimden bahsediyorum. Onlara göre biz hep eksik, hep sıkıntılı, hep bir şeyleri yanlış yapıyoruz. Niye eleştiriyorlar? Niye bir kere de takdir etmiyorlar? Niye güzel dileklerde bulunmuyorlar? Niye hep gözleri kalıyor? Niye hep dilleriyle böyle hani tabiri caizse halk diliyle söyleyeceğim, yılan gibi sokup kaçıyorlar? Bunu niye yapıyorlar diye sorguladığınız aile, akrabalar yani eş, dost, kimse sevgili dostlar iş hayatınızda eminim vardır. Bunlarla başa çıkabilmenizin en önemli yolu nedir biliyor musunuz? Öncelikle birlikte şunu kabul edelim. Bunlar haset. Haset insanlara ben veya sen yardımcı olamazsın. Kendi içlerindeki değersizlik duygusu o kadar yoğun ki karşı tarafın hayatlarında iyi bir şey yapıyor olmaları bile onları rahatsız ediyor. Yani içsel anlamda şunu beklerler. Ben iyi değilim, ben kötüyüm, o da iyi olmasın, evlatları da iyi olmasın, ailesi de iyi olmasın, kendisi de iyi olmasın. İyi olmanızı istemezler. Bazı insanlar sizin iyi olmanızdan, başarılı olmanızdan, huzurlu olmanızdan, mutlu olmanızdan ciddi bir şekilde rahatsızlık duyarlar. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Benim yaşayamadığım bu duyguları o nasıl yaşıyor? Şimdi arka planda buna şunu diyebilirsiniz: ya Tuba Hanım insanız. Yani evet ben de heves ediyorum. Keşke benim de öyle olsa dediğiniz noktalar olabilir. Heves etmek çok farklı bir şey. Ancak sevgili dostlar, arka planda bir kişi bir şeyi yaptığında olumlu bir şey yapmış, başarılı bir şey. Gerçekten takdir etmeyi bilmek önemli.
İnsan hayatında birini takdir etmeyi bilmedi mi aslında kendiyle ilişkisi de kopuk demektir. Genelde özgüvensiz olan insanlar, kendileriyle bağ kuramamış insanlar ve kendilerine gerçekten dürüst olamayan insanlar sürekli başkalarını eleştirir. Yani ona göre kendisi çok iyidir, diğerleri kötüdür, diğerleri berbattır, diğerleri hep onun hakkını yemiştir, diğerleri yani düşmandır onun gözünde. Sanki zannedersiniz ki dünyada o bir tek iyi kalmış, diğer herkes kötü ve onun hakkını yemiş. Şunu çok net bir şekilde dile getirmek isterim. Her insanın içinde iyilik ve kötülük dediğimiz duygular mevcut. Ancak bazı insanlar bilinçli olarak iyi yönünü değil de kötü yönünü doyurmaya ve güçlendirmeye çalışıyor. Yoksa insan olarak temelde bende de, sende de, bir diğerinde de bu duygular var. Ancak bizler hangi duygumuzun üzerine gider, onu güçlendirirsek biz buna psikolojide ego diyoruz, dini anlamda nefis diyoruz, arka planda da yine işte kibir duygusuna kapılmamak diye de ifade edebilirim sevgili dostlar. Bu duygularımızı törpülersek, olumsuz olanları, zaten insan olmanın zorluğu da burada başlıyor. Yoksa birine imrenmek evet olabilir. Ancak bu bende yok diyerek karşımdaki kişinin kötülüğünü istiyorsam, onun başına kötü bir şey gelsin, o mutlu olmasın, kendini iyi hissetmesin duygularına bürünüyorsam aslında ben hayatım boyunca asla iyi şeylere sahip olamayacağım demektir. Bir başkası için iyi dilekte bulunmayan insanlar kendi hayatını bitiren insanlardır. Çünkü bir başkasına iyi gözle bakamıyorsam bu benim kendime baktığım gözdür. Bu yüzden lütfen arka planda her birimiz niyetlerimizi sorgulayalım. Haset insanlara tekrar geri dönecek olursak onların niyetleri kötüdür. Şey gibi düşünebilirsiniz, kapkara. <clears throat> Yani o kadar siyah ki hangi rengi alırsa alsın sevgili dostlar içine çekiyor. Şunu sakın unutmayın. Siyah renge kırmızı rengi de koyduğunuzda onu yutar. Beyaz rengi koyduğunuzda yutar. Hangi rengi koyarsanız koyun yutar. Ne demek istiyorum biraz daha açayım. Haset insanlara iyiyi, doğruyu, güzeli anlatamazsınız. Anlatmaya çalışırsanız ve arka planda buna ikna olmaya çalışırsanız sevgili dostlar asla burada kazanan olamayacaksınız. Bunu sakın unutmayın, anlaştık mı? O yüzden yapmamız gereken şey şu. Onları olduğu gibi kabul etmek, onların hiçbir söylemini kişiselleştirmemek, üzerinize almamanız, onun ilişki kurma yöntemi bu. Onun ilişki kuramayışından kaynaklı aslında bunların hepsi. Ancak gün sonunda bu onun sorunu. En güzeli mesafeli olmak, arka planda onunla neyi paylaşıp paylaşmayacağınızı kendi içinizde belirlemek, net bir duruş sergilemek, sizi değersizleştirmeye başladığında, kendiyle kıyasa, rekabete götürmeye başladığında bilin ki sizin arka planda zaaflarınızı bulmaya çalışıp oradan sizi aşağı çekmeye çalışıyor demektir. Lütfen bunlara izin vermeyin. Haset insanlar iş ortamında var.
Okul ortamında var, aile ortamında var, arkadaş ortamında var, varlar. O yüzden bunları yok sayıp ya ben iyi düşünüyorum, iyi olacak diyerek ütopik bir dünya kendinize kurmayın. Gerçek hayatta bunların hepsi var. O yüzden biz bilelim, böyle olmamak için çaba sarf edelim. Ancak arka planda da böyle olan insanlara da boyun eğmek yok. Orada gerekli olan sınırı çizmeli, gerektiğinde konuşmalı, gerektiğinde susmalıyız. Hatta gerektiğinde gerçekten görüşmeme hakkımız olduğunu da sana ve kendime hatırlatmak isterim. Beni dinlediğin için sana yürekten teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kal, hoşça kal.